Her zaman söylüyoruz, biz günahlarımızla Allah'a yalvarıyoruz, af diliyoruz, bağışlanmak istiyoruz. Yığmışız günahları, dünyaları taşırmışız. Dağlara bıraksak günahlarımızı, dağlar taşımayacak halde ama biz omuzlarımızda geziyoruz. Şah-ı Nakşibend Hazretlerine demişler ki bir gün büyük evliya, büyük veli Şah-ı Nakşibend Hazretlerine demişler, efendim keramet göstermiyorsun sen, bir keramet göster. Hani uç kaç, seviyoruz biz öyle şeyleri. Hani uçsunlar kaçsınlar, hoşumuza gidiyor. Aslında asıl keramet istikamet. Asıl keramet istikamet. Bir Müslümanın istikamet üzere olması zaten bir keramet. Bir Müslümanın istikamet üzere olması keramet. Ama Şah-ı Nakşibend Hazretlerine bunu söyleyince, efendim sen hiç işte büyük evliyasın, şusun busun, bir keramet göstersene dediklerinde demiş ki bu kadar günah yüküyle ayakta duruyorum, daha ne istiyorsunuz demiş. İşte keramet size yani. Yerin dibine girmiyoruz, işte keramet. Bu kadar büyük günahlarımızla. Şimdi tabii ki Allahü Teala günahı sevmiyor ama günahı sevmiyor da sevmiyor ama tövbe etmeyi çok seviyor Allah. Bir kulun tövbe etmesi, dua etmesi Allah için çok kıymetli. Çünkü ne oluyor duada? İstenilecek makamı biliyorsun. Tövbede ne oluyor? Affedecek makamı biliyorsun. O yüzden Allah'ımızın bu tövbe çok hoşuna gidiyor. <clears throat> Bununla ilgili de hadis-i şerif var. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, eğer siz günah işlemeseydiniz Allah sizi yok ederdi. Yerinize günah işleyenini yaratırdı. Yani günah işleyen diye değil. Günah işleyip de tövbe etmeyi çok sevdiği için Allah, bizim tövbemiz Allah'ı memnun ediyor. Delili var. Resulullah Aleyhisselam yeminle söylüyor. Lallahu efrahu bi tevbeti abdihi. Allah'a yemin olsun ki Allah bir kulunun tövbesinden sevinir, yani hoşnut olur. Tövbe etmek o kadar kıymetli. Şimdi tövbenin çeşitleri var, kısımları var. Buraya girmeyeceğim. Tövbe çok basit. Tövbe etmek çok basit. Bir, kitaba göre anlatıyorum. Kafadan ezbere değil. Tövbenin usulü Kur'an'da, sünnette belli. Bir, pişman olacaksın. Ben ne yaptım ya? Böyle üzüleceksin. İki, o günahın birine zarar vermiş ise, o günahın birine zarar vermiş ise bunu telafi edeceksin. Allah'tan af dileyeceksin. Tövbenin aslı astarı bu kadar. Sahabe efendilerimiz böyle tövbe ederdi.